Patos fındık çıkartma makinesi. Şimdi teraziye alıyoruz makineyi arkadaşlar.
Canlı yayın alalım.
Şimdi teraziye aldık. Hortumunu böyle uzaltıyoruz bu şekilde. Şimdi böyle buradan fındık mı gelecek Oğuzhan?
Evet abi, buradan fındık.
Öbür taraftan?
Buradan boş.
Ha, bu ne işe yarıyor pekala?
Bunu bu tarafa çevirdiğinde bu açık oluyor. Böyle olduğunda
Ha, çuval değiştirmek için. Şimdi kuyruk miliyle çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Sistem bu. Patos makinesi. Olay bu arkadaşlar. Fındıklarımız böyle bu şekilde çıkıyor işte. Ayırıyor. Birkaç gün toplanıp birkaç gün kurutuluyor böyle burada. Ondan sonra patos makinesine veriyoruz. Bu şekilde ayıklanıyor. Komşularımız Ayhan abi. Bunlar. Sonra onların fındıklarını çıkartmaya gideceğiz yani. İşte bu şekilde hep birlik, el birlik, imece usulü çalışıyoruz. Fındıklarımızı çıkartıyoruz. Ondan sonra da ümmetin fındıklarını temizleyeceğiz. Sonra Ayhan abilerinkileri. Sonra da benim fındıkları. Buradan da böyle bu şekilde arkadaşlar böyle gidiyor yani. Patos makinesi bu. Bu patos makinesi böyle bu şekilde bundan böyle çekiyoruz. Öbür taraftan da gogalini ayıklıyor. Allah bereket versin yani. Gördüğünüz gibi hemen on dakika on beş dakikada tamam. İşte böyle buradan gogalini çıkartıyor bu şekilde. Yine bir beş yüz kilo falan oldu fındığımız. Bereket versin. Fındığın kilosu da kırk üç liraya düşmüş.
Bir akşam, bir akşam yeter. Yok bir akşam yeter ona bana kışın.
Kışın diyor bir akşam kavururuz diyor Metin.
Hadi Osman topla hemen Osman.
Şimdi topluyoruz patos makinesini.
Bunlar çıkmayan değil böyle.
Yine çöpünü de ziyan etmiyoruz. Böyle römorka koyduk. Onu da tarlaya atıyoruz. Gübre olarak kullanıyoruz. Selamun aleyküm. Nasılsın, iyi misin Mehmet Emin Aga?
Efendim?
Nasılsın, iyi misin?
Çok iyi vallahi şükür.
Allah daha iyi etsin inşallah. Ayhan abi senin fındıklar mı şimdi bunlar?
Benim fındıkla topla.
Maşallah. Bayağı da olmuş Ayhan abi bu sene fındık.
Çekiyoruz, çekiyorum böyle. Çakma.
Nasıl Hüseyin abi?
Sağ ol Ceyhun'um, sen de Oo, çıkartıyor.
Emekliliğin tadını çıkartıyor. İyi valla.
Ceyhun çekiyor mu diyor. Patronu çek.
Şimdi komşunun buraya geldik. Komşunun fındıkları çıkartacağız Allah izin verirse. İşte imece usulü yardım ediyoruz. İlyas Aga maşallah bayağı fındık var bu sene. Bereketli olmuş.
Allah bereket versin.
Fındık harmanı. Patos makinesi fındık harmanı. Maşallah. İki ton oldu. Fındık harmanı. Şimdi düdük geçmiş olsun uzun.
Evet, sağ ol.
Bereketli olsun inşallah. İki ton oldu herhalde.
Var var.
Evet arkadaşlar. El birlik hep birlik. Eski harmanlar da böyle oluyordu zaten. Hallettik yani. Kısalar köyünde harman. Fındık harmanı. Ayşinge bereketli olsun. Yemek ser yemek serbest.
Seni Allah olay gene şey yap.
Yemesi serbest. Saati bir milyar bu patos makinesinin. Ona göre dakika hesabı çalışıyor.